Efendim Blok ile karşınızdayız. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Bora Erdamar bizlerle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Şafak Hanım, hoş bulduk.
Şimdi az önce aslında yurt dışında küresel piyasalarda Trump rallisini konuştuk. Keza bunun yine kripto piyasaları üzerinde de etkisi oldu. Nasıl yorumluyorsunuz?
Tabii e, çok önemli bir bekleyiş var. Burada başkanlık seçimlerinden sonra kripto düzenlemeleri Amerika tarafında kripto dostu bir şekilde mi ilerleyecek yoksa kripto karşıtı bir şekilde mi ilerleyecek? Burada Trump tabii çok farklı açılardan değişik bir figür. N F T koleksiyonları olan bir figür. Hatta şu zamana kadar üç tane N F T koleksiyonu çıkardı. Şimdi dördüncüsünden bahsediyor. Dolayısıyla bu bizim çok siyasilerde alışkın olduğumuz bir hal değil. O yüzden de müthiş bir bekleyiş var. Eğer ki Trump seçimi kazanırsa artık kripto zaten şu son geçtiğimiz dönemde E T F'lerle kurumsallaşmışken artık daha da başka bir boyut kazanacak. Daha da
Bir de Vance ismi var bu arada. Ee, yardımcı başkan yardımcısı adayı olarak gösterdiği isim de aslında kripto yaptığı yatırım ve kripto dostu olarak adlandırılan bir isim.
Öyle, hem de çok da genç bir isim ve çok uzunca zamandır Bitcoin yatırımı yaptığını, bu konularla ilgili açıklamalar yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla şu anda psikolojik etki olarak Trump'la ilgili her şey kripto ekosistemini açıkçası heyecanlandırıyor ve harekete geçiriyor. Burada tabii işin sonuçta bir tam da propaganda ve e, politika hazırlığı döneminde e, bağışların toplanması açısından da e, stratejik şekilde kullanıldığını söylememizde fayda var. Yani Trump'ın bu kadar kripto ile ilgili e, olumlu konuşmasında e, tam da seçim arifesinde e, daha çok bağış toplayabilme e, çağrısı da var. E, Ümit ediyorum e, bu doğru değerlendirilir. E, Dolayısıyla yaşadığımız son dönemdeki bu Trump etkisini böyle yorumlamamız mümkün.
Yani bu arada yani elli beş bini aşmakta zorlanırken bu başlıkla birlikte şu anda altmış dört bin doların üzerinde Bitcoin.
Ee, öyle. Onun açıkçası hani o seviyeleri gerilemesinin önemli bir sebebi vardı. Neticede Alman hükümetinin elinde yaklaşık elli bin Bitcoin vardı, el konulmuş. Bunların satış baskısı bir kötü etki yaratıyordu. Sonrasında da kripto tarihinde önemli bir borsa olan M T Gox borsasının elinde şu anda yüz otuz dört bin tane Bitcoin'in artık kurtarılarak müşterilere iade edildiği bir dönemdeyiz. Biraz da bunun endişeleri vardı. Dolayısıyla oradan gelen satış baskısıyla fiyatlar düşmüşken şimdi Trump ve bence daha da önemlisi özellikle artık Powell'ın da açıklamalarından bildiğimiz üzere artık faiz indirimi bu kadar fiyatlanmaya başlamışken, burayla ilgili bir beklenti artmışken bunu, bu ikisinin birbirini dengelediğini, olumlu beklentilerinde satış baskısını telafi edip hatta fiyatı arttırdığını görüyoruz.
Peki burada özellikle bir diğer önemli başlık olarak, yani burada Amerika'yı koyduk bu gündem başlıklarına, Almanya'yı koyduk. Üçüncü başlık olarak ne eklersiniz hocam? Neyi takip ediyorsunuz?
Şu an yirmi üç Temmuz itibariyle artık spot Ether E T F'lerinin de faal olacağını biliyoruz. Dolayısıyla özellikle son sekiz ay içerisinde, dokuz ay içerisinde kripto varlıkların fiyatlaması ile bu E T F'lere şu anda spot Bitcoin E T F'i üzerinden özellikle girişleri takip ettiğimizde çok yüksek bir korelasyon görüyoruz. Yani dün dört yüz yirmi milyon dolardan fazla bir giriş oldu. Bunun fiyata yansımasını hemen gördük. Dolayısıyla e, tabii e, Ether için biraz daha durum farklı çünkü orada çok uzunca zamandır bir yüksek beklenti var. İlk başlarda burada karşılaştırmayı doğru yapmak gerekir diye düşünüyorum girişler açısından.
Bora Hocam çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için. Değerli izleyenler, Blocker'da bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.